Hello. Bir günden merhaba. Ben iyice alıştım Aliye'yle bir yerlere gitmeye.
Yani tabii ki Aliye'yi Kevser yengesine bırakıyorum. Peki ben ne yapacağım bugün? Canız yengemiz. Ben bakarım dedi. Kadar çıkmam lazım dedi. Bakarım dedi. Can. Ne unuttum, süt unuttum. Çok hızlı gitmem lazım. Abu. Dolaptan çıkarmamışımdır inşallah. Tüh. Tek yok tatlım. Tek yok. Trafikte size bütün şeylerimi gösteriyorum resmen ya. Biraz baskı işlerini halledeceğim. Ali'ye kıyafet bakacağım. Bugün Şirinyer Çarşamba Pazarı uğrayacağım. O şimdi aklıma geldi. Böyle plan yok. Aslında bu yoktu. Yapabilirim ama ne çocuğumu yorayım. Onun uyku düzeni biraz sarsıldı. Onu bir toparlamaya çalışıyorum. Ne kendim yorulayım, araba park sorunu yaşayayım falan. Bunlara gerek yok diyerekten. Kevser'cim bekle bizi. Yeğenim Ahlas dört yaşında. Biraz önce çıkarken telefonu yanıma almayı unutmuşum, çekemedim. Ali'yi oraya bıraktığımda dedi ki Hala, Ali'yi mi bırakıyorsun? Evet halacığım dedim, işim var geleceğim dedim. Sen bak ona, tamam mı? Abisi sen onun. Hala? Annesisin ama sen de onu nasıl bırakıyorsun? Çocuk beş saniyede vicdan yaptırttı. Ama işim var tatlım. Sen abisi olarak eşlik et ona.
Ben şöyle vereyim. Teşekkür ederim. Belki karşılama panosu yaparım ama şimdi değil, sonra. O yüzden ona daha karar vermedim. Efendim annesi. Dur dur.
Evet, uyuyor.
Gene mi uyudu? Uyandırın ya, biraz oynayın onunla.
Oğlum dur, yeni uyudum.
Aşkım. Alya.
Yeni uyuyorsun.
Anneciğim.
Senin kızın hiç kahkaha attı mı?
Evet.
Burada da kahkaha attı.
Benim kızım artık kahkahalar atıyor.
Çok iyi senin Arya, çok iyi.
Çok mu iyi?
Bak, uyuyacağım ben.
Sen ona oyuncaklarını mı veriyorsun sen ona?
Uyuyacağım Hı hı.
Ha.
Böyle ama uyuyor. Aa.
Demek ki araba sevmiyor olabilir mi?
Bilmiyor.
Olabilir.
Aa.
Ama o kız çocuğu ya, belki bebek görüyor.
Sevmiyor ya, sevmiyor.
Sevmiyor, sevmiyor evet.
Tamam ama biz biraz daha büyüsün.
Geldik eve geldik. Suyu kapının önüne bırakmıştım. Suyumuzu, sucuğumuz suyumuzu değiştirdi. Alyoşka uyuyor. Öyle uyuyor.
Çok yoruldum. Şimdi hızlıca aileyi yerine koyup yemeğimi yapacağım çünkü aynı zamanda acıktım. Elimdeki malzemelerle yapabileceğim tek yemek yeşil mercimek erişteli. Süt artı gaz garantili. Sonra ne yapacağız? Sonra hemen mevlüt hazırlıkları ile ilgili ne kalıyor geriye? İnsanları arayacağım çünkü artık mevlüt okuyacak ablamız kesinleşti. Artık herkese arayıp mevlüt'ü haber vereceğim. Çok güzel bir mevlüt haber verme stikeri hazırladım böyle mevlüt davetiyesi. Bunları da WhatsApp'tan gönderirim aynı zamanda. O kadar hazırladım. Başka bir şey yok herhalde. Akşam da Serdar'la bir pazara gideceğiz. Mevlüt için pazardan malzemeler alacağız. Bu kadar. Bu arada Alya'nın kıyafetini şeye koyacağım story'e. Orada oylama açacağım. Yarına kadar büyük ihtimalle durur bu saate kadar. O oylamada bir bakın bakalım. Hangisini seçeyim? Cuma'ya kadar karar vereceğim ona göre. Benim kıyafetlerim gelmedi. Onları da göstermek isterdim ama dört tane seçeneğim var. Bakalım hangisi olacak. Aşkım. Bir tanem. Anneciğim. Ayrı kaldık seninle. Ahlas abin dedi sana yazık değil mi? Yazık değil mi bu kıza dedi. Ay, bir saattir herkesi arıyorum. Şöyle bir liste yaptım. Aldım önüme böyle bir liste yaptım kendime.
Bir saattir herkesi arıyorum. Açan açmayan, açanlara açmayanlara diye diye şey yaptım. İçin davetiye yapmıştım ya. Ben yirmi beş Haziran yazmışım. Onlara oradan yazdım. Onlar da oradan cevap verdiler. Hani herhalde Haziran'da bir daha gelirler. Beklerim Mevlüt'ü artık otur onlara dua açarım. Sonradan fark ettim de düzelttim hemen. Görev arama, çağırma işlemleri bitti. Arama insanlarını aradım. Aranması gereken herkesin ki herkes aranması gerekiyormuş. Komşuları gezeceğim. Artık onu da yarın yaparım, bir ara yaparım bilmiyorum. Bugün İzmir'de pazar var. Şirinyer pazarı falan var. Oraya gidip pazar malzemeleri alınca vesairesi. Şimdi onu Serdar'la bir yaparız. Geldiğinde annem gelecek. Ne, ne yapacağımı unuttum. Kadını çağırdım ama temizlik falan yaptırdım. Mevlüt var sonuçta bu evde. <laughs>
Hediyelikleri kes. Hediyeliklere Ayetel Kürsi yazdırdım. Her dedim insanlara bir hediyelik dağıtıyorum. Ne yapıyorlar yani üzerine Ali yazan hediyeliği ne yapacağım? Dümdüz. Hoş geldin Ali. E ne yapayım? Ben asmıyorum valla. Eğer bir açacak falan değilse, işime yaramayacak bir şeyse asmıyorum. Aç, kullanmıyorum yani. O yüzden bunu böyle yaptım. Bari dolabımıza asalım. Gelip geçtikçe böyle hayır olsun. Aslında okumalık yaptıracaktım ama baktım herkes böyle yazıyor. Ben de böyle yaptım. Bir de küçük olduğu için okunmuyor zaten. Çok... Hatayı nerede yapmışım biliyor musun? Hatayı bunları yuvarlak bastırarak yapmışım. Yani niye kare yapmazsın ya? Ben söyledim adama yuvarlak olsun diye. Şu an kendi derdime yanıyor. En büyük hatayı sen de yapmıştım.
Çok özlemişim. Şöyle bir bunun içine koydum hepsini. Hepsini böyle böyle kestim. Şimdi hediyelikler aradan çıktığına göre Allah! Hemen şu alınacak edecekleri bir yazmam lazım. Yoksa unutup duruyorum da kalemim nerede? Neyse burada bir kalem varmış. Kum alınmadı. Lokum. Pazarı direkt pazar diye yazıyorum. Hediyelikler için silikonum bitmiş. Silikon. Mıknatısım var. Hediyeliğim var. Çıktımı aldım. Ne var başka? Ne yapacağımı da unutuyorum. <laughs> Unutmamak için not tutuyorum. Ne yapacağımı da unutuyorum. Bakınız dün Luz'a gittim ya. Kendi kahvelerimi, çekirdeğimliklerimi yani. Çünkü bana çekirdek veriyorlar sürekli. Çektirdim ve şöyle mis gibi bir filtre demledim. Çocuklara dedim ki beni kafeine bol. Beni kafeine bol. Aa, plastik grubu. Ne var? Dal, tabak. Ayran olayını çözmedim. Ayran, Kemal Paşa. Galiba bu kadar. Bir şey olursa bakarız. Anneciğim, bunu neden takamadık yahu? Bunu neden bu kadar zor taktık anneciğim? Anneciğim. Ay. Ne yapıyorsun? Hello. Ay, gözleri kamaştı. Babamız şurada. Gördüm. Hadi gel hadi.
Bunların hepsi dut ağacı.
Ya bugün o ağaca on kişi falan saldırdı.
Oha, dut yiyeceğiz.
Oha, dut yiyeceğiz. Hello.
Bedava, hello.
Hadi kız.
Bebişimiz ne yapıyor?
Bebişimizin oraya oyuncak taktım. Şu an oyuncağıyla şey yapıyor. Haşır neşir, çok hoşuna gitti galiba.
Geldik mi o yaşlara?
Ay, bilmiyorum, sesi tuhaf geldi. Çektim sağa doğru, bu sefer sağa bakıyor. Eli falan çarpınca bir şey yaptı ama. Bu nasıl oluyor? Biraz rüzgar var.
Evet,
Bunu çıkarabiliriz.
Yo.
Hiç rahatsız etmeyeyim.
Yarım yapıyorum. Ben de böyle yeterli mi?
Yeter ya. Ne kadar o?
altmış lira.
Sıkı pazarlıkçıyım değil mi?
Evet.
Maxi Cosi'nin pazara da giresi gelmiş bir tanem.
Bunlar arabasından daha rahat.
Doğdu güneşim. Kızıma taç yapayım diye toplanmış. Ne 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 ne? Şu an çok kalabalık bir eve geldim. Bu evde var ya yirmi kişi yaşıyor. Hemen şöyle hızlı bir geçiş yapayım, evin haline bakın. Bili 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 bili. Efendim çocuğu ağlattınız.
Ali'ye gelmiş, beni Ali'ye.
Halacığım nasılsın?
Buradan mı?
Dayım bu.
Aha gelmiş.
Şimdi kime güldü bu Aliye? Para verin güldüyse. Parasız bedava gülme yok öyle. Gülme lan bir daha. Belleşe belleşe.
Kızım. Kızım.
Ay,
Vallahi nasıl güldü?
aşkından paramparça. Lay lay ram, lay ram. Alyoşka'yı yerine koyduğuma göre uyuyabiliriz. Eve geldik. Bugün bunları yaptık. Bilmiyorum ki neler yaptık. O kadar çok şey yaptık ki çok. Of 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 yani. Umarım pazar gününe hazır olurum. Ben birazcık böyle panik bir insanım. İnş her şeyim yetişir ve eksiksiz olur tatlım. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı likelamayı unutmuyorsunuz.